Meksika donanmasından yapılan açıklamaya göre Cuma günü Meksika'nın kuzeyinde bir uyuşturucu baronunun tutuklanması ve nakledilmesi sırasında bir helikopterin kaza yapması sonucu en az 14 Meksikalı deniz piyadesi hayatını kaybetti. Donanmaya ait Black Hawk helikopter Rafael Caro Quintero'yu taşıyan başka bir helikoptere eşlik ediyordu. Guadalajara kartelinin kurucusu olan Quintero günün erken saatlerinde ülkenin kuzeyindeki Sinaloa eyaletinde tutuklanmıştı. Nedeni henüz bilinmeyen kazadan bir kişi sağ kurtuldu. Caro Quintero'nun peşinde olan ABD 1985 yılında ABD Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi'nin bir ajanı olan Enrique Camarena Salazar'ın öldürülmesiyle bağlantılı olarak Quintero'nun ABD'ye iadesini istiyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Meksiko'dan bildiriyor.